Arkadaşlar hepinize selamlar. Ee, bugün e, bütün herkes Instagram'dan da YouTube'daki yorumlardan da sormuşlar arkadaşlar. Bu e, kapı altı logo aydınlatmalarını e, sizlere bugün anlatacağım. E, nasıl taktırdım? E, kaç paraya taktırdım? Montajı vesaire nasıl, bunları size aktaracağım. Çünkü herkes sormuş, abi kapıyı mı söktürdün? İşte ne kadar sürüyor, ne kadar kablo gerekiyor, tesisat nasıl yapılıyor arkadaşlar. Bunlar hiçbir şekilde söz konusu bile değil. Sizlere şimdi bu kapı altı logo aydınlatmaları nasıl montaj ettirdim, e, kendiniz zaten yapabiliyorsunuz. Sizlere detaylıca anlatacağım, ürünü tanıtacağım. Buyurun videoya geçelim. Evet, şimdi arkadaşlar sizlerle beraber ürünü açacağız. Şöyle açtık. Açmadan önce şöyle üzerine bir okuyalım. E, zaten çok da bir özelliğinden bahsetmiyor. Şöyle size e, nasıl montaj edeceğinizi gösteriyor zaten. Şöyle biz açalım. Ben size ürünü bir göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir şekilde bir bağlantısı falan yok. Sadece bu bir aparat bu şekilde. Bunu böyle buraya koyalım. Dediğim gibi çift taraflı bantla yapıştırmanız için bir bant vermişler. Yine aynı şekilde bu bir kutuda iki tane çıkıyor arkadaşlar. Ee, ön kapıyı aldık sadece. Ee, bu başka bir abinin olduğu için ben bu e, kapalı kutu üzerinden size ürünü anlatıyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde çift taraflı bant burada da var. Şurada mıknatıslarımız var arkadaşlar. Mıknatıslar dediğim gibi sensörlü arkadaşlar. Sensörlü olduğu için şöyle mesela arabaya zaten yapışıyor. Bu arkadaşlar mıknatıs şurada gördüğünüz gibi sensör yazıyor. Sensörle beraber mesela bunu kapı eşine yapıştırıyorsunuz bu mıknatısı. Bu sensörle aynı hizaya geldiği zaman ışık sönüyor. Yani kapıyı kapattığınız zaman otomatik olarak sönüyor. Kapıyı açtığınız zaman otomatik olarak yanıyor arkadaşlar. Dediğim gibi olay şu zaten arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mesela burada Volkswagen var. Ee, bunları şu şekilde burada normal bir ışık yanıyor. Şu araya şu şekilde soktuğunuz zaman şöyle sokalım. Şöyle soktuğunuz gibi arkadaşlar buradan kapının altından direkt olarak Volkswagen amblemini görebiliyorsunuz. Şöyle çıkartalım. Ben size yine dediğim gibi ürünün e, kutuda açılımını yaptık buradan. E, bu şekilde yine şey yapabilirsiniz zaten siz de e, ürünü hakkında bilgiler yine bana sorabilirsiniz. Kutu içinde çok fazla bir şey yok zaten arkadaşlar. İki tane aparatımız var dediğim gibi. İki tane aparat var. İki tane bu aparatları yapıştırmak için çift taraflı bantlarımız var. Bu çift taraflı bantların arkadaşlar içinde de bir şey var mesela. Bunlar da mesela bu içinde bir bölme var. Bu bölmeyi de arkadaşlar e, şu mıknatısları yapıştırmak için kullanıyorsunuz. Zaten onları da size yine göstereceğim. Bunlar burada bu şekilde dursun veya kutumuzu kapatalım. Ee, şöyle bir tanesini kapatalım en azından. Altına şeyimizi de koyalım. Şöyle. Şöyle koyalım. Mıknatıslardan da birini koyalım şöyle. Logolardan da birini koyalım. Şimdi şunlarla arkadaşlar size olayı anlatacağım. Buyurun şimdi montaj kısmına geçelim.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi size bahsettiğim bu ürünü şuradan da göstereyim. Bu ürünü aldınız arkadaşlar. Ee, şöyle yere koyalım. Şu çift taraflı bandı aldınız. Çift taraflı bandın arkadaşlar iki tarafını da çıkardığınız zaman bunu şöyle göstereyim. Buraya böyle yapıştırdınız. Ama şu arasındakini de sökmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şundan bahsetmişim. Şu arasındakini de söktüğünüz zaman buraya yapıştırdınız. Bu arası boş kalıyor. Bu arasındaki ufak olanı da çünkü mıknatısına yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yine göstereyim. Bakın şu mıknatısının altında gördüğünüz şeyi arkadaşlar gördüğünüz gibi o da bir çift taraflı bant. Ve şunun içinde çıkan çift taraflı bant arkadaşlar. Sakın bunu atmayın. Ben ilk önce bir hata yaptım. Ee, o çift taraflı bantı görmedim yani. Ürün tam aslında okumadığım için aslında bundan kaynaklandı. Ama ben size anlatıyorum. Yine zaten buradan ulaşırsanız detaylıca siz de aracınızda monte edebilirsiniz. Şöyle dediğim gibi mesela şöyle yapıştırdığınızda mesela direkt şeyi çekiyor. Mesela şöyle yapıştırdık. Gördüğünüz gibi çift taraflı bantı da mıknatısına yapıştırdığınız zaman bunu da kapıyı ya buraya olabilir. Sizin aracınızda mesela kapattığınızda belki buraya denk, denk geliyor. Bazı arabada buraya denk gelebilir. Buraya da yapıştırabilirsiniz. Buraya da yapıştırabilirsiniz. Daha geriye olabilir. Yani belki sizin arabanız öyle denk gelebilir. Mesela şöyle içeriden de göstereyim ben size. Şunları bir koyayım. Ondan sonra zaten o logo kısmını da anlatacağım arkadaşlar. Şöyle koyalım bunları. Şöyle de şöyle mesela açık şu anda şey belli olmadığı için. Mesela şöyle az bir şey açayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar görüyorsunuz değil mi mesela? Şöyle ışık yani çok gündüz olduğu için çünkü ışıklar belli olmuyor. Şöyle mesela şu anda yanıyor ışık aslında. Şu ayarda olduğu zaman gördüğünüz gibi şöyle kapandı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu şekilde açtığınız zaman ışık zaten kapı altında logo olarak aydınlatma sağlıyor size. Şöyle şu logo kısmını anlatayım. Şunları da alalım. Yine kutunun içine koyalım. Eksik bir malzememiz kalmasın. Şöyle yine devam edelim. Ee, şunu arkadaşlar dediğim gibi olay bu mesela. Şurada Volkswagen amblemini ne kadar net görebiliyorsunuz bilmiyorum. Şöyle koyayım. Şurada daha net görürsünüz. Gördüğünüz gibi Volkswagen amblemi. Mesela benimkini çıkartayım şuradan. Şuradan benimkini çıkarttığım zaman gördüğünüz gibi benimkinde Toyota amblemi var. Bu yanındakinde mesela Volkswagen amblemi var arkadaşlar. Şöyle çıkardım. Mesela ben bu Volkswagen'i de takabilirim buraya. Şuraya şu anda şu Volkswagen'i taktığım zaman altında Volkswagen amblemi oluyor. Zaten onu da yine size gece fotoğrafını koyarım. Oradan da görürsünüz. Bir Toyota bir Volkswagen yapmıştım ben. Geceliğinde mesela Volkswagen'i tak devam et. Arabayı görmediği sürece sıkıntı yok. Bunu çıkardık. Yine biz Toyota logomuzu taktık. Bu şekilde Toyota amblemimiz yanıyor. Mesela şuradan da arkadaşlar mesela sönmedi veya siz farklı bir şekilde istiyorsunuz mesela şey yaptınız. Buradan yine kapatıp açabiliyorsunuz. Buradan sürekli açtığınız zaman zaten kapıyı kapattığınız zaman otomatik olarak söndüğü için bir sıkıntı olmuyor. Mesela ben göstereyim size.
Benim dört kapımda da var. Ama geçen arabayı bir e, boyamaya gönderdiğimiz için orada e, şunun çift taraflı bantı çıkmış mesela. Bunu ben şu anda burada tutuyorum. O yüzden mesela kapı eşiyle aynı hizaya geldiği zaman o kapının sönmüyor. Şu size çalışma prensibini göstereceğim arkadaşlar. O dediğim olay e, pili göstereceğim. Şöyle şöyle çıkardık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç adet pille çalışıyor. İnce pil, kalem pil değil arkadaşlar. üç adet ince pille çalışıyor. üç adet ince pil taktığınız zaman zaten ürününüz direkt montaja hazırdır. Onu takıp hemen şöyle kapattınız. Bunu buraya yapıştırdınız. Mesela şöyle yan yana göstereyim. Zaten aynı ürün. Sadece arabaların logoları değişik. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel, hoş bir aydınlatması var. Yani bunlar ucuz. Dediğim gibi şöyle benim dört kapıda da var zaten. Size göstermiştim daha önceden de. Şu sağ arka kapıda da güzel çalışıyor mesela. Bu sağ arka kapıda da güzel çalışıyor. Bu sağ ön kapıda da aynı şekilde var. Buradaki de yine aynı şekilde çalışıyor arkadaşlar. Dediğim gibi burada da mesela gördün hep böyle Toyota amblemleri var. Bunu böyle böyle zaten taktığınız zaman şöyle biraz takması zor oluyor. Böyle hafif nazikçe bir şey gerekiyor. Şöyle gördüğünüz gibi Toyota amblemini görebilirsiniz. Kapattığınız zaman yine aynı şekilde kapanıyor ve size şeyi sağlıyor. Şimdi ürünlerimizi biz tekrar kutusuna koyalım. Çünkü ben bunu bir abiye aldığım için e, yine çünkü kapalı kutu üzerinden anlatmak istedim size de. Yine kutunun içinde ne çıkıyor, neyle ne yapacağınızı detaylıca anlatmak istedim. Şöyle koyalım. Mıknatıslarımızı şöyle koyalım, zaten birbirini çekecektir. Şöyle altına. Arkadaşlar ama bak sakın unutmayın. Bunun için çift çıkart, çıkartırken şu arasındaki ufak olanı sakın atmayın. Attığınız zaman bir daha uğraşırsınız. Çift taraflı bantla bulmaya uğraşırsınız. Sıkıntı yaşamayın diye söylüyorum. Çünkü ben öyle bir sıkıntı yaşadım. Siz de yaşamayın. Öyle bir probleminiz olmasın. Rahatça aracınıza monte edebilirsiniz. Şöyle zaten ürünü yolladıkları zaman üzerine markasını yazıyorlar. Benimki de mesela Toyota yazıyordu. Buna Volkswagen yazmışlar. Zaten e, videoyu izlememiş olsanız bile arkadaşlar şurada arkasında kolay bir şekilde şeyi anlatıyor size. Ama çünkü ben burada neyi göremedim? E, çift, taraf, çift taraflı bantı arkadaşlar e, nasıl kullanılacağını burada göstermemişler mesela. Burada tamam sensör yazıyor ve yani buna pil takacağımızı mesela söylemişler. Tamam, bu alttan İngilizce şekilde okuduk çünkü aynı hizaya geldiğinde sensör etkileşim haline girip e, sönecek yazıyor zaten altında, onu anlatıyor zaten. Aşama aşama burada anlatmışlar. Ama işte e, bu çift taraflı bandın kullanımını burada anlatmamışlar. Onu da burada ben anlatmak istedim. Sizlere yardımcı olmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur.
Ee, video buraya kadar da arkadaşlar, dediğim gibi kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, umarım size faydalı bir video olmuştur. Umarım beğenirsiniz. Ee, bu şekilde bu videoların devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar, dediğim gibi kanala abone olup e, videolara yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin yorumları benim için önemli. Çok dikkate alıyorum. Olabildiğince dikkate almaya çalışıyorum arkadaşlar. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.